Niye böyle yapıyorsun sen?
Yer verin. on tane bir adamın camekeni var. Bana da bir yerde bana araba yaptırdın bir milyona.
Bağırma lan. Bağırma.
Yer ver.
Bağırma.
Sen de o zaman yer ver.
Git bizim yetkiler var.
He?
Oraya git, orada iste.
Ben gittim oraya dilekçe verdim. Bana dedi ki yer vereceğim dedi.
Peki.
Bir bin dolar sana bağırmıyor.
Oğlum bana bağırmayacağım bana. Git orada yetkiler var ha.
Ben sana bağırmıyorum.
Orada yetkiler var mı? Kafanı kırdırma bana.
Niye kırıyorsun abi benim kafamı? Ben ne yaptım sana?
Git orada yetkiler var. Bana bağırma o zaman.
Neyse, niye kırıyorsun?
Ha, ben yerlerci değilim.
Yakamı bırak o zaman. Git o zaman. Sana bağırmıyorum.
Artistlik yapma burada.
Yok lan dur.
Artistlik yapma.
O zaman bana yer ver. Ben ekmeğim abi.
Hocam ben sana yerim.
yirmi beş senedir simitçiyim.
Çorum Çorum eliyem sen ne diyeceksin?
yirmi beş senedir. yedi yaşından beri simitçiyim.
Bağırma.
Ben satarım. Şimdi alsa yine getiririm. Yani o zaman yer ver, ben de yapmayayım. yirmi beş senedir simitçiyim ben. yedi yaşından beri.
Polis dışarı, polis dışarı.
Çağır. Ben sana saygısızlık yapıyor mu? Silahımı çekiyor. Al götür al. Buyur. Görsün belediye, halk da görsün sizin rezilliği. Gariban bir adama böyle.
Oğlum ben rezilimi de sen rezilini. Şunu böyle yapıyorsan sana simit yemezler.
O zaman bana yer verin abi, bana da yer verin.
Ha sen ekmek yiyemezsin.
Bir adamın on tane camekeni var.
Sen ekmek yiyemezsin böyle yaparsan. Ha yiyemezsin.
Yedirme. Ya sen mi kurtaracaksın Çorum Belediyesi?
Sen yiyemezsin. Ben yedirmem sana.
Yemem. Yemem.
Ha.